Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar, bir önceki videoda dediğimiz gibi sihirli küre hep bizde kalmasını istedik demiştik. Ama sihirli küre kayboldu arkadaşlar. Biz de onu bulmaya çalışacağız. O zaman direkt başlayalım.
Arkadaşlar, bizim moralimizin yerine gelmesini istiyorsanız like atın, abone olmayı unutmayın.
Hadi o zaman direkt başlayalım.
Hadi.
İpucu.
Orada yatılır.
Yatak.
Yatak.
Ama
Nerede ki? Yatak olduğuna rağmen.
ah!
Buldum. Aç.
Bakalım ne var?
Ben okuyayım bunları.
Tamam.
Biraz sert, biraz yumuşak.
Yani o ayı olabilir mi?
Ayı. O zaman bakalım.
Bakalım.
Burada. O zaman direkt.
İçinde dosyalar var ve ince.
Kağıtlar.
Değil kidir bence, dosya diyor çünkü.
Bu.
Bence bu.
Bakalım. Evet, bu ya.
Çok güzel gidiyoruz yalnız. Açar mısınız?
Evet.
Ben açayım.
Evet.
Oraya oturulur ve döner.
Ne olabilir ki? Ha.
Buldum bir tane.
Okuyalım.
Okunur.
Kitap.
Okunur. Okunur. Kitap.
Evet, kitap.
Kitap okunur. Evet okunur ama
Bence oralarda değil. Daha mantıklı bir yerde.
buralar burada olabilir mi?
Olabilir.
Ha, bu değilmiş. Dur bakayım. Bir sen alır mısın?
Ay, Aa!
Of, ya, çok iyi gidiyorsunuz yalnız.
Evet.
Belki de yeni ipucu gözünün önünde. Bu çok kafa karıştırıcı.
Nerede olabilir? Nerede olabilir?
Bu kafa karıştırıcı gerçekten.
Buralarda olabilir mi?
Gözümüzün önünde diyor. Burada gözümüzün...
Işık diyor.
İşte. O ışıl ışıl parlar.
Benim aklıma bu geliyor.
Bu ışık.
<gasps> Evet.
İşte bu.
Ama çalışmıyor arkadaşlarım.
Ne diyor? Orası gerçekten soğuk ama içeride.
Şöyle iyice
Balkon olabilir mi?
İçeride ama soğuk. Balkon dışarıda sayılıyor mu?
cam geliyor benim aklıma ama Pek fazla da olmaz ki.
O zaman
Soğuk diyor, bayağı soğuk diyor.
Ama kim bilir kaç tane cam var. Nasıl bulacağız ki?
İşte burada.
Sihirli küre. O zaman arkadaşlar bir dilek dileyelim mi sizle? O zaman bize gel sen de dile, yoksa sen de kalırsın. Şöyle tutsan. O zaman biz çok ışıklı bir yere gönder. Sihirli küreye geldik. Çok ışıklı arkadaşlarım. Arkadaşlar tam bir kalbin içine uçtuk ama burada bir şey diyor. Tebrikler, sihirli küreyi ikinci defa buldunuz.
Burada da bir tane var.
Aa, dur dur burada var, dur. Ama buradan gidebilmek için sihirli kaktüsü bul mu? Orada ne yazıyor bakayım.
Aa bak.
Elleme, belki bize kızabilirler.
Bak.
İpucu yok. Dikkatli ol. Bir de şurada var arkadaşlar. Altında.
Altı da var, dikkatli ol.
Altı da var mı?
Altın nerede ya?
Arkadaşlarım o zaman bunu koysak şuraya alınır mı?
Alınmaz bence, koy.
Alınmaz.
Tamam o zaman tam da şunun şurasını koyuyorum da kalsın öyle.
Bence oraya koymayalım. Arkasına koyalım belki.
Arkadaşlar burada olabilir mi yani?
Bir bakalım etrafa. Şuraya bakayım bakalım.
Ben de bakıyorum buraya da.
Acaba nerede ki? Nerede? Nerede ki? Nerede ki? Nerede ki?
Arkadaşlar burada olması lazım ya.
Belki de onun rengine benzeyen bir yere koymuşlardır.
O hangi renkte?
Kahverengi sanırım.
Evet, kahverengi. O yüzden. Buldum arkadaşlarım, buldum. Arkadaşlar tam da orada bir tane böyle şey varmıştı.
Kahverengi vazo.
O zaman bunu sen tut. Arkadaşlarım o zaman
Çiçek kaldı.
kaktüs kaldı. Ama o nerede?
Evet. Acaba o da aldı o rengin oradadır.
Bence onun oraya gitmeyebilirler.
Arkadaşlar gerçekten buraya koymuşlar. Tam geçiyordum, buldum. Ama arkadaşlar yani bence bu kaktüse bakar mısınız?
Bir koyalım hadi.
Arkadaşlar acaba bir yere git bir yerde şimdi acaba yani ne olacak, bir koyuyorum bak, hazır mısınız?
Koy.
Şeyi almayı unutmayın.
Aa, onu da ben alayım.
Koy.
O zaman koyuyorum.
Şöyle kalbin içine girin.
Abla bir şey diyeceğim. Abla bir şey diyeceğim. Bunu koysak bir şey olur mu?
Bence koyalım. Kalbin içine girin ama.
Girdik.
Tamam o zaman. Koyuyorum arkadaşlarım.
Hadi yan yana getirin onları.
1 1 2 3.
2, 3.
Tamam arkadaşlar, geldik. O zaman bunları yan yana mı koyalım arkadaşlar?
Evet bence.
Değsin mi birbirlerine?
Değmesine gerek yok bence.
Tamam o zaman. Şöyle koyayım o zaman. Arkadaşlarım çok mutluyum. Yani iki, hatta üçüncü mü oluyor, ikinci mi sihirli küre buldum?
Yani kaktüsü bulduk ve sihirli küreyi ikinci defa bu tekrar bulduk.
Evet arkadaşlar bize
Yani onların ikisini de sayarsak yani 3 oluyor.
arkadaşlar belki daha bir sürü sihirli şey bulabiliriz. Ama bu sihirli şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yani çok mutluyum. Hem bir tane, yani bunu ilk yapmışız. İyi ki sihirli küre kaybolmuş. Çünkü sihirli kaktüs de bulduk ayrıyetten arkadaşlar. Yine gösterebiliriz. Bakar mısınız? Hem bir tane sihirli kaktüs bulduk, hem de bir tane sihirli küre bulduk. Arkadaşlar siz olmasaydınız bunu yapamazdık. O zaman artık kendinize iyi bakın.
Ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın, abone olmayı unutmayın. Ve
Bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.